Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Ben Kaplan. Bugün sizlerle birlikte gençler gördüğünüz gibi turşu oluyoruz. Bugün Cemre var. Cemre ne yapıyorsun merak? Elinde pizza var, çay var.
Allah Abi, oturmaca bildiğin gibi.
Ha?
Sende ne var?
En iyisi. Ne yapalım işte turşu olduk işte bugün. O sen ama rengin değişti senin. Kim dokun işte?
Evet ya, yediğim yemek çok şey olmadı, rahatsız etti beni.
Ne?
O yüzden.
Ondandır, ondandır. Evet. Oyunun amacı nedir? Hemen hızlıca ona gelelim. Oyunun amacı kavanozu içindeki turşunuzla birlikte yönlendirin. Tuzaklara dolu parkurlardan yuvarlanın. bir dört oyunculu fizik tabanlı co-op kaos diyor işte. Engelleri açacağız konusu. Yine normalde yine dört kişi olabiliriz gençler. Biliyorum, farkındayım. Ekip olabilir. Herkes ekip olsun. Ekip gelsin istiyor ama şimdi şöyle bir şey var gençler. Bizim işimiz yani Cemre'yle biz aynı evde olduğumuz için vakitlerimiz denkleşiyor. Çünkü ben boş olduğumda Cemre boş oluyor. Ya da adını sen söyle, Cemre'nin işi olduğunda ben bekliyorum. Tekli oyunları çekiyorum. Sonra Cemre'yle birlikte çekiyoruz. Ama şimdi diğerleri çalışıyor. Kimisi yurt dışında, kimisi evlenme aşamasında, kimisi doğum aşamasında, neyse artık. Kimisi üniversitede.
Doğum aşaması.
Evet, doğum var. Var var. Panik için hazır diyorum. Hazır verdin mi sen de?
Hazırım ben.
Tamam, başla. Bu arada ayaklarımı uzattım. <laughs> Yani hiç şey de değil. Ananı avradını satayım. O an sen neresin?
Ben o siyah bir ekran var bende şu an.
Tamam dur dur. Heh, tamam geliyorsun ufak ufak.
Heh, merhaba.
Tamam, hazır mısın?
A, bunun içinde a, kırılmamaya mı çalışacağız?
Yok lan. Gitmeye çalışıyorsun.
Bu bunu götürüyoruz galiba, aynen.
Heh, götürüyorsun. Koş koş. Heh.
Geliyorum.
Heh, ne oldu şimdi?
Tamam, hah, böyle dön.
Yanlış döndü.
Bu taraftan döndüremez miyiz? Heh. O ne kız?
Oradan döndürür müyüz? Gel bakayım. Yoktan dönmez.
Abicim öyle yapacağına şu tarafa gelsene sana zahmet.
Bir daha döndürmemiz lazım.
Heh, bak işte.
Bir daha döndürmemiz lazım. Heh, tamam gel. Dur bekle. Oo! İlki başarıyoruz şu an.
Bu oyunda senkronizasyon önemliymiş demek ki.
Evet.
Şuradan döneriz bence.
Tamam. Oo! Ama bir şey söyleyeceğim. Canı var bunun.
Var mı? A!
Canı var.
Tamam, yavaş oynayalım. Diyeceğim de imkânsız. Bu taraftan git.
İmkansız. Biri ölmüş burada. Dur. Heh. Oy! Oy! Hayır. Ama çok saçma birader. Şimdi bir şey söyleyeceğim de. Ayağa kalktım.
Ben bunu şey sandım bu arada, kavanozda değil de böyle ayrı ayrı yürüyoruz diye düşünmüştüm.
Yok hayır. Ben kavanozu biliyordum ikimizin olacağını. Tamam sakin sakin o zaman.
Söyleseydin.
Re gel.
Tamam, ben senin dediklerini şey yapıyorum.
Ha, bunlar vurmuyor. Tamam.
Tamam.
Gel böyle. Nasıl döneceğiz buradan? Şöyle yapsak. Heh tamam aynen. Heh heh tamam. Gel şöyle soldan. Oradan sıçacağız lan.
Birimiz bir tarafta, birimiz bir tarafta mı olmamız gerekiyor acaba abicim?
Heh dur dur taklattırdık. Tamam çok iyi. Yavaş yavaş sakin ol. Heh heh işte bu. Sen çok oynayınca oluyor. Dur.
Kı buradan gitmez bu. Bunu yan götüreceğiz her hâlükârda ha.
O taklattırıyoruz daha deminden beri. Heh.
Bunun için sürekli hareket edeceksin. Sürekli hareket hâlinde olacaksın ki anca olsun.
Dur düzelt şimdi şöyle şuradan. Gel öyle. Bir dakika düzeltemedik. Niye düzelmiyor?
Bu tarafa gel. Dur bakayım. Bu taraflar. Heh, gel gel bu tarafa doğru.
Heh şimdi sağ tarafa doğru. Dönsene.
Bak birimiz bir uçta öbürümüz öbür uçta dursun.
Şu an öyle yapıyoruz.
Ha, işte bu. Çok iyiydi.
Bak abi sen bu taraftasın ya, ben bu tarafta duracağım. Sen bu taraftasın, ben bu tarafta duracağım ki öyle dengelememiz lazım.
Ben ne yapıyorum?
Öyle olmaz ama. Ha, bu tarafa gelmen lazım bak.
Ama çevirmemiz lazım şu an.
Çevirmeyi boş ver. Haldır huldur götürelim işte.
Heh.
Heh, buradan gitmez bak, kenarlardan.
Hayır. Ah, ha, ha. Ya çok iyiydi biliyor musun?
Bir şey söyleyeceğim.
Çok iyi yaptık.
Bunun bu kadar hasar vurmaması lazım ya.
Evet.
Bak düzeni bozma. Sen bir köşe, ben bir köşe. Bu tarafa geleceksin ve bu tarafa geç. Heh. Tamam. Tamam şimdi. Köşe, köşeler.
Ben mantığı anlamadım ama bir şekilde gidiyor.
Evet biraz.
Sen sağ, sağ köşeyi, sağ köşeye git. Sağ dediğim. Heh, heh. Çık şimdi soldan yukarı. Oğlum mantığını anlamadım ben bunun.
Ya abi. Ya bak mantık çok şey aslında. Şimdi bak sen bu tarafta durduğun zaman aynı anda gideriz.
Tamam.
Ama ileri doğru gideriz. Tamam mı? Bu taraflara geçti mi böyle ya, yön vereceksin, anladın mı? Bak hop tak. Sürekli hareket halinde olman gerekiyor bunun içinde ki çözelim.
<laughs> Dur. Fren, fren. Onun.
Tamam, bu da iş görür.
Oh, oh. Oh ama bak çok vuruyor oğlum ya dediğin gibi.
O, evet, gitarlar çok fazla.
Bir de bir şey söyleyeyim. Ta şey nerede gördün mü?
Kontrol noktasını göremedim bile. Çok mu uzakta? dört dakikadır buraya geçememişiz.
Ona yapacak bir şey yok şu an.
Buna da mı çarpıyoruz? Ben bunu perde sandım. Perde değil mi?
Çok iyi. Tamam dur, sakin ol, sakin, fren fren. Oha. Sürdüğü cana bak. Woohoo! Dur fren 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 fren. Checkpoint şurası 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 galiba.
Takla atmak da sıkıntıya sokuyor bizi bak ha.
Checkpoint. Heh tamam.
Heh, tamam, okey.
Oo, güzel gidiyoruz bence. Bence güzel gidiyoruz.
Evet. Aynen.
<laughs> Oo. Oha oha oh oh.
Oo, bu bizi yer. Bunlar bizi yer.
Yer bunlar bizi yer.
Tetik çünkü aynen.
Ama güzel bence şu an. Toparladık gibi. Bir dakika sakin ol.
Bak şimdi. <laughs> Bozuyorsun ama hadi gidelim tamam.
Ben toparlıyorum ama sonradan. Oradan nasıl geçeceğiz ki? Sakin ol ya.
Ama çarptıkça da gidiyor. Anladın mı? Bizim oraya aslında bak seksenle değil doksanla falan gitmemiz gerekiyor ki daha rahat edelim.
Gitsin, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yo geçeriz. Dur sakin ol. Bak.
Sakin olmak yerine lömbürlök gitsek daha iyi olurdu bence.
Hadi deneyelim o zaman.
Ya hayır, o kısımda sadece sakin olmasın. Heh, buradan bak.
Abi sürekli dönmek de çok saçma ya.
Tamam bak canımız gitmedi.
Fren yap, fren yap, fren yap. Ele fren yapıyorsun.
Biliyorum abiciğim.
Heh, onlar gitsin fren. O, o, o. Oğlum bu ne?
Ama yine iyi bak. En azından yetmişle gelmedik buraya.
Bekle. Mantığını anlayalım. Bekle.
Tamam.
Bu ne oğlum? Mantık mantık yok ki bunda. Bekle. Koş. Aa, soldaki vurdu bu sefer de.
Evet. Ya, ya duvar kenarına yapıştırsak da sanırım öbürüne çarpacağız.
Aa. Nasıl yapacağız o işi o zaman?
Belki önden basketbol topunu göndeririz. Geçen öyle bir şey yapmıştık abi, böyle yürü işte. Sen bu kavanozun mantığını anlamadın mı?
Gram anlamıyorum şu an kavanozun mantığını.
Bak önden bir tane basketbol topuyla git taklatmamaya çok özen göstermemiz lazım abi.
Bak şimdi çok mantıklı bir şey anlatacağım. Hazır mısın?
Evet.
Kavanoz bu ya, kıpırdama sana zahmet. Bak köşelerde durduğun an biz buna yön veriyoruz. Bak şimdi bu taraflara gittiğinde de birimiz burada durup öbürümüz ittirdiği zaman yön veriyor. Anladın mı bak şimdi? Bak görüyor musun? Bak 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 hop döndürüyoruz bu taraftan.
Ee?
Böyle oyna oynarken. Heh, bak gördün mü bak. Şimdi koş, yön ver koş, yön ver koş.
Ben ne yapıyorum?
Bak yüzle gidiyoruz. Burada tabii biraz sen durduğun için.
Hayır, hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Dur. Sakin ol. Niye dönmüyor lan bu? He?
Dur dönecek.
Ne bak mantığı mantık abi. Heh.
Tamam al işte al. <laughs> Bak şu topla düzgün dur artık bir yerde.
E bu gitse ne olacak ki önden? Dur sakin ol. <laughs>
Ya anlamıyorsun bak demeye çalıştım.
Anlıyorum, anlıyorum.
Topu önümüzde kalkan olarak götüreceğiz ki.
E tamam al götür. Al. Al. Ha, ne oldu?
Bak ona vuruyor görüyor musun? Ona vurduğu an biz rahata çıkacağız. Ondan bahsediyorum.
Çok saçma.
İyi nasıl biliyorsan öyle yap. Ben ayak uyduruyorum sana.
Bekle. Bir mantık var. Toplu X yok mu şimdi? Döndürebilir miyiz artık?
Zıplama tuşu gibi bir şey mi vardı bastık ona? Aynen bak.
Evet. Ama dört canı götürüyor.
Zıplayınca kırılıyor.
dört canı götürüyor ama. dört canla bir şey olmaz herhalde ya. Ne diyor? Kavanoz! Heh. Ne oluyor lan? Wow! Oh! Oh!
Tamam.
Lan burada geçemeyiz biz ama. Ha!
Al bak. Al.
Dur, dur, dur. Heh. Tamam. Sakiniz. Sakiniz. Ne olur dur. Heh. Gel şöyle. Tamam dur. Çevirmemiz lazım burada. Heh. Tamam çevirdim. Gel. Böyle dönsün. Tamam. Bir dakika şöyle yapalım. Heh. Tamam.
Tamam dur. Buradan kaydırdı.
Dur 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 dur. <laughs> Çok sıkıntı gidiyoruz. Aa! Dur.
Dur bekle ben durduruyorum şu an ayarlaman için kendini.
R, R nerede R? Oha!
Kontrol noktası nerede?
Yukarıda Cemre.
Oha niye bu kadar geç kontrol noktası? Bence şuradan döndürüp lok diye gideriz.
Bir yerden döndürmemiz lazım ama ilk başta. Korkuyorum. Korkuyorum kaptan.
Dur bakayım biz bunu nasıl ittiriyoruz?
Oha!
Ah hadi bakayım hadi bakayım. <laughs>
<laughs> Çok iyi, tamam dur. Çok iyi.
Devam devam.
Bir dakika dur. Şunu tam döndürmemiz lazım da.
Ah.
Heh.
Tamam.
Tamam bekle. Ama dur tam düzlemek lazım. Şöyle düzleyeceğim.
Şöyle geleyim.
Aa düzleyemedim. Aa ne oluyor?
Allah.
Ne oluyor? Dur.
Yerde fare ölüsü var ona çarp.
Heh, tamam bekle. Geç.
Öyle bir şey mi var abi?
<laughs>
Bekle geç ya. O kadar taktik yaptı ya. Ta nereden başlatıyor baksana.
Tamam yine yaparız. Tamam yine yaparız. Çok saçma ama bu kadar uzun olması.
Evet ya. Var ya şu an fizikle ilgisi olanlar falan izleyince triggerlanacak sürekli ya.
Evet. Evet şu an bize fizik yok arkadaşlar. Fiziğimiz bir bizim. O yüzden.
<chuckles> Ben kaldım zaten fizikten hiç önemli değil.
Of of of.
Var ya şu an içerideki turşu olsam kusar ne yapıyorsun?
Wow! Çok iyi değil miydim? Bence iyiydi.
Abi kaç canımız gitti ama.
Olsun.
Yaklaştır şuraya ben zıplatacağım bizi yine. Hı.
Tamam.
Heh, tamam.
Çok iyiydi lan.
Ya.
Çok iyiydi bu arada.
Yapıyordum.
Düşüncen çok iyiydi ama değiyormuş her türlü.
Evet.
Düşüncen çok iyiydi bu arada. Dur bekle şunu bir dön. Heh, heh, çözdüm olayı bak. Birimiz sürekli oynaması lazım. Birimiz sadece bir yer. Of of. Ulan takla king be. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Tamam. Hiçbir şey yok. Oh! İlk defa kaç vurdu görün mü?
Güzeldi ama.
Evet.
Güzeldi.
İlk defa. Sadece mesela sen sola dön bakayım. Ya bunu nasıl döndüreceğiz anladın mı? Onu anlamadım.
Bak şuradan şöyle yaptığın zaman sen şu köşeden it.
Ben bunu ittireyim tamam.
Tamam mı? Ben de şuradan it.
Bak öyle olmuyor. Benim mantığımca bak.
<chuckles>
Heh, anladın mı şimdi mantığı? Yani
Ama bir yandan da buradan tutmamız gerekiyor. Bak onu demek.
dönme yeri bak, dönme yeri kapak. Bak şöyle yani. Heh, anladın mı? Sol taraf dönme direkt.
Ama dengelemek için de bir
Tak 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 gidelim. Sıçarım ya.
Şuraya bak, çatlattık zaten.
Bir şey olmaz. O zaman oraya gidebilirsek bir helal olsun. Dur yavaşla. Çok koşuyor ama.
Ben shift bile basmıyorum.
Arkadaşlar göründüğü gibi kolay değil. Bilginiz olsun.
Evet maalesef.
Değil yani. Hani şimdi ben mesela tamam bu oyunu anlayamadım. Cemre anladı ama yine de diğer oyundaki gibi birimizin sırtlayıp götürmesi lazım normal olarak. Onu da yapamıyoruz şu anda.
Ben kavanozu elimden geldiği kadar düz tutmaya çalışıyorum ama abi mıngır mıngır içinde hareket ettiği için.
Ebe, ebesi. Ama yine iyiyim. Çevir soldan. Niye çevirmiyor lan? Dur bir dakika şöyle çevireceğim. Ama anasının nikahı. Dört canım gitti. Nasıl gidelim şimdi buradan?
Bir de çok fall damage alıyoruz. O da biraz. Sen niye öyle mesela?
Öyle gidersek öyle.
Uçta durduğun zaman ayağa kalkıyor. Kenarda dur böyle. Bak.
Ya döndürüp bak çoktan dönmesi lazım bu kavanozun ya. Bak şu an
Kavanozda bir turşu olsaymışız herhalde biz bu işi yapamazmışız.
buraya gel. Nereye gidiyorsun? Ters çekiyorsun. Heh. Şimdi bak böyle gel. Bak beni takip et. Bak böyle gel. Heh, bekle. Çaprazı gel. Bak anladın mı mantığı? Biraz sola gel. Şöyle. Heh. Tamam şimdi tekrar böyle gel. Dur şöyle şöyle. Kayıyor bir de bende. Heh, heh. Bak çeviriyoruz. Şimdi böyle tekrar gideceğiz sollu. Bak tamam. Aynı şey oldu anasını. Yürü ya.
Böyle gidemeyiz. Kırılacak bu.
Her türlü kırılacak. Biz sana burada nasıl geçmişiz lan zaten?
Ya bana şey yaparak geçtik de abi bak sen geri çekiyorsun şu an.
Gitme şu an. Bilerek geri çekiyorum. Niye?
Niye?
Heh bak.
Yürü, koş.
Koştum.
Koş.
Koştum. Shift'e de bastım.
Vallahi ağlayacağım şu an.
Demek ki kavanoz işte turşu olmamamız gerekiyormuş. on beş dakikadır oynuyoruz. Daha ilk yerdeyiz. Bir dakika. Settings. Kontrol. W S D. Boost. Boşluk. Ne alaka lan? Allah Allah. Dönmüyor. Anasını sattım. Kavanozu dönmüyor. Bak şu an çoktan bu kavanozun dönmesi lazım.
Koskoca ta- kavanozda iki tane turşu çeviremez ki.
dört mü olmamız lazım illa oyunda? O zaman niye bir ve dört diyor?
Hadi gel.
O zaman niye bir ve dört diyor oyuna? O, o da önemli.
Bak.
Bak bir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım.
<chuckles> Tipin çok hoşuma gitti ya. Çok gülesim geldi.
Koş. Tamam yavaşla. Tamam canı gitmedi altta. Oo oo. Woo! Woo! Ulan ne oynadık be. Şimdi dur. Geldik buraya kadar.
Biraz daha şey yapmamız lazım. Havaya kaldırabilsek kapağı yan tarafa koyarsak geçeriz bak oradan. Hı, tamam.
Tamam.
Buradan nasıl geçeceğiz? Olay o şimdi yani.
Bence buradan da zıplarız da biraz daha ayarlamasını yap. Bak burayı yapsak gerisini yaparız zaten diye düşünüyorum ama ne yapalım Ama bak fare ölüsü olduğu için çok kıpırdayamayız.
Düze çevirebilsek şöyle.
Ona takılırız sonrasında.
Düzlememiz lazım ama bu kapağı. Gel çapraza. Ha, tamam, hiç sıkıntı yok. Korkacak hiçbir şey yok. Korkacak hiçbir şey yok. Baba çözdü. Hiç hiçbir şey yok. Tamam. Hazır mıyız?
Hadi.
bir, iki, üç. Bir, hayır dur. Bekle. Şimdi. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Biz hızımızı alana kadar uçak var ya dört defa gidip geliyor. Niye?
Aynen öyle ya. Ya şöyle aslında kavanozun belirli bir şeyi olması lazım ve o aslında yokuş aşağıda biz hız kazanamayız otomatik olarak.
Evet.
Turşu niye oluyorum kavanozun içindeki ya?
Niye bilmedim ya. Biz hep böyle hiç böyle oyun oynamıyoruz. Farklı mısın? İyi ki de oynamıyoruz.
<chuckles>
<laughs> İyi ki de oynamıyoruz. Beceremiyoruz oğlum biz parkurları markurları ya.
Ya şöyle bireysel parkur olsa mesela ben kavanozun içinde olmasam gayet eğlenceli olurdu şu an ama kavanozun içindeyim yani.
Biz mantığını kavrayamıyoruz parkurların. Bir de şimdi iki kişi olmak aslında parkurlarda dediği, bence benim düşüncem dezavantaj. Yani biri hata yapsa bile diğeri kurtarır mesela, tamam mı? Ama bak kavanoz da anasını sattım kavanozuna bak bak.
Hı hı. Eh, devam. Hoppa hop küt.
E, kırılacak.
Şey de çok saçma. Kavanozun giderken damage alması da saçma.
Evet.
Ne gerek var anlıyor musun? Bak. Bak.
Abi bir de yanda kapak var.
Ya biraz daha geri gelsin.
Bak yanda kapak var. Kapağı vursan hasar yememen lazım.
İçeri göçse güzel olur kapak mesela.
Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Tamam. Dur. Oo, oo, oo. Çok iyiyiz. Biz yine beceriyoruz bir şeyler ama.
Evet, bizde acemi şansı var galiba.
Evet. Bak bak. Böyle bir, bir geçiş var mı ya? Yani anladın mı? Abi yani yok. Bir de bir de şöyle bir şey var. Parkurunu yapıyorsanız bu kadar zor yapmayın.
Güzel. Vallahi. Hani demo mesela ben bu şurada takıldım ya almam çıksa da. Almam yani şu an zorluktan dolayı.
Daha başlangıçtayız ya.
Başlangıç.
Hani mesela bir de checkpoint bu kadar uzağa koyma be kardeşim.
Aynen öyle mesela. Bir de bir yere çarparken okey gerçekçilik manasında ama e, bu kadar hasar alınması da çok saçma. Abi acele etme abi.
<laughs> Bir şey olmaz. Videoda değildim ama çok iyiydi ya. Videoda değildim.
Vallahi.
Geçtik gençler. Bir şey geçtik ama oğlum buradan geçemeyiz ki.
Yine biz kırılacak bir şey söyleyeyim mi? Kırılacak ki yine. Nasıl yapmamız lazım ki bunu? Bir dakika.
İp lan o. Bir sağımız bir solumuz olacak.
Ha, hayır. Aynen. Pek kendimizi yatay bir şekilde bırakmamız lazım.
Abi ben şu an yeni nesil parkurları hiç anlamıyorum. Tabi yapabilenler vardır. Ama parkurculara cidden saygım var. Çok iyi oynuyorlar, çok iyi oynayanlar var ama arkadaşlar oradan kolay geliyor olabilir. Evet doğrusunuz. Heh. Ama abi yani bunu da yapmanın bir mantığı yok ki yani.
Şaka.
Neymiş, kavanoz ipte gidecekmiş. Hadi lan oradan. Döner misin artık kavanoz?
O evde de biraz zor gideriz gibi ya abi.
Heh dönüyor dönüyor. Tamam. Oğlum niye böyle oluyor ben? Tamam dur. Oğlum kavanozu oraya yapamazsın ki.
Heh, oluyor.
Tek telin üstüne mi gidelim?
Tek telin üzerine gidemeyiz ya herhalde.
Çifte de sığmaz ki.
Bilmiyorum. Deneyelim bakalım ya zaten.
Aa, bak tek elin üstüne gidiyorsun.
Oluyormuş bir şey söyleyeyim mi ama?
Tek elin üstüne gidiyorsun, evet.
Da yani buraya gelene kadar sabrımız taşıyor ki zaten. Hani şeylerin kontrol noktasının bu kadar şeyde olması çok saçma.
Uzakta olması çok saçma ya.
Yani oyunun
O Beyblade'leri geçtik tamam mesela. Koy oraya bir tane.
mesela oyunun akıcı olması için adını sen söyle şey lazım. Kısa kısa kontrol noktası olması gerekiyor ki hızlıca aksın gitsin oyun. Yani bu şekilde sadece zarar oynayana.
Ulan dedim parkur oyunları bayağıdır oynamıyoruz. Hiç oynamıyoruz hatta. Bak, bak gümlemeye gidiyoruz bak gümlemeye yani.
Yani.
Ya da taktiği var biz bilmiyoruz.
Ya belki de iki kişinin gücü yetmiyordur. Harbiden dört kişi oldun mu belki kavanozu çevirebilirsin. Yani zorlanarak döndürüyoruz şu an bu kavanozu.
Anın döndü. Haydi. Çok hızlı dönüyor kendi kendine ya.
Ben shift basmıyorum.
Orada bir tane ne yapayım biliyor musun? Orada fren basıyorum bir tık. Geçiyoruz orayı. <laughs> Hey, yeah boy.
Düz var ya, düz geleydi.
Düzeltebilsek.
Bu çok güzel. Zank diye giderdik ha.
Geçmiştik. Kesin geçerdik.
Zaten videonun sekseni, yüzde sekseni kavanoz çevirmekle geçti şu an.
Evet, yetmiş üç canımız var bir de.
Çok dikkatli olmamız lazım ki altmışa düşürmeyelim.
Dönse bak ben şu an aşağı doğru çekiyorum. Sen yukarı doğru çekiyorsun. Dön artık. Nasıl döner oğlum? Bir kavanoz nasıl döner ya? Bir kavanoz nasıl döner? Aa, heh.
Lan ha, tamam.
Harbiden wow ya. Bir kavanoz nasıl döner?
Tamam.
Bak ben buraya böyle yaptığım zaman taklatması lazım. Atmıyorsun. Böyle sola bak. C sola gel. İkimiz aynı yere gidelim. Bak gel benim beni takip et. Bak şöyle gel sonra. Anca böyle bak. Ya ikimiz nasıl senkron olalım oğlum? Biz şey Bluetooth'tan mı bağlandık Cemre birbirimize?
Bir de şöyle bir şey var. Koşarken ki o an o şeyi düşünemiyorsun. Hani şu tarafa gideyim, bu tarafa gelsin. Düşünen, bildiğin bir şey değil o an. Hani çünkü bir yandan parkurdan kaçman gerekiyor. Bir yandan kavanozu çevirmen lazım. Bir yandan maalesef ki cana dikkat etmek gerekiyor.
Ya bu cam mantığı mesela saçma. Şeyden dolayı saçma yani.
Yani tamam, okey, kavanoz amennah da yani bu kadar zorlamayın bir şeyleri.
Buralara geçiyoruz artık, tamam mı? Bak hiç sıkıntı yok. Ama abicim şurayı geçemiyoruz. <laughs> Korktum. Şöyle düzeltirsek.
Yine bak buraya geldiğimiz mi bizim yapmamız gereken şey kavanoz çevirmek olmamalı. Tamam.
Anasını.
Al.
Düzeltemiyorsun ki.
seksen döndü. Abi şu tarafa geç.
Gençler biz bu oyunu beceremedik ya. Vallahi beceremedik.
Yani oynadığımız iki oyunda fıs çıktı ya.
Evet. Ama diğeri daha iyiydi bundan. Harbiden diğeri daha iyiydi.
Okey, gerçeklik açısından birçok şeye dikkat etmişler. Kavanozun canı vesaire ama bir yerden sonra sinir bozucu derecede dikkat edilme olmuş.
He. Gel bir daha deneyeyim son.
Yani bu kadar hasar yemesinin bir mantığı olmamalı bence.
İşte diyorum ya çok saçma hasarları var.
Ya da hasar yemeye okey ama kontrol noktasını yakınlara koy.
Bak. Bak. on iki canımı götürdü o hareket. on iki canımı götürdü o hareket. Daha deminki hareket. Bak. Bak. Hani neden?
Anasının nikahı. Hani daha da bir şey diyemem ben. Neyse bunu böyle paylaşırız ya. Bir şey olmaz.
Yani yapacak bir şey yok.
Aynen.
Kontrol noktasını biraz daha yakına koysaydınız şu an daha keyifli bir Aynen öyle.
Çok eğleniyorduk ya. Çok eğleniyorduk.
Çok eğlenceli bir video çekebilirdik ya. Yani inşallah full sürümü çıktığı zaman en azından kontrol noktaları bu kadar sinir bozucu uzaklıkta olmaz.
Ben eminim bunu var ya tekte geçenler vardır.
Tabii ki tabii orası ayrı.
Eminim yani.
Bilen insanlar herhalde bunu.
Tabii. Fizik bilen insan bunu kesin yapıyordur şu an. Eee? Ya orada...
Biz bir şey söyleyeceğim. Kafada kodlamışız ya. Kırılacak kesini kodlamışız ya.
Evet.
O yüzden durduk yani orada ister istemez.
Çünkü bazen kırıyor bazen kırmıyor. Kendi kafasına göre iş yapıyor şu an.
Sana biz abi çok kötü gidiyoruz ya. Bak.
Biz beceremiyoruz ya. <laughs> Gençler görüşürüz.
<chuckles>